Da yapıyor Amerika P K K'lılar. Ne işte petrol kuyularının nöbetini tutmak, bazı rafineleri P K K'lıların işletmesi, oradan Amerikan ordusuna petrol satılması muayyen bedele falan. Böyle işler var. Bütün bu işleri bir taraftan bunlar yürütürken hayırdır diye Rusya'da bir P K K pozisyonu aldı Kuzey Irak'ta. Ciddi ciddi aldı o pozisyonu. Dolayısıyla nereden anlarsınız? Kuzey Irak'ın Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı var, Mesut Barzani. A B D'den bir şey geldi. E, komisyon başkanı geldi oraya. E, bir haritanın önünde poz verdiler. Haritayı görebiliyor muyuz? Mesut Barzani, işte bu harita. Bakın şimdi haritada ne görüyorsunuz haritaya? Yakın bakın. Mesut Barzani poz veriyor. Evet, Mesut, tam ekran alalım. Mesut Barzani poz veriyor. Ve Türkiye'nin birkaç parçaya göründüğünü görüyorsunuz değil mi burada? İşte bu haritanın önünde poz verdiler. Çok güzel. Ee, işte Kürdistan var Türkiye'nin bir miktarında. İşte Ermenistan var Türkiye'nin bir miktarında. Bunlar böyle. Şimdi Mesut Barzani niye yapıyor bunu? Yani bu Büyük Kürdistan hayalini, bu Büyük Kürdistan planını yeniden yeniden ortaya niye çıkartıyorlar? Nereye biz aslında buna çalışıyoruz diye. Bu haritanın aynısı Moskova'da da asılı bu arada. Evet. Bu haritanın aynısı Moskova'da da bir duvarda asılı. Dolayısıyla Irak yönetimi işte Sincar'ın güvenlik merkezi yönetimi tarafından sağlanacağını açıklamışlardı. Bağdat ve Erbil arasında terör örgütü P K K'nın Sincar'dan çıkarılmasını da kapsayan bir anlaşma imzalanmıştı ama onların hiçbirisi hayata geçirilmiyor ve Rusya da diyor ki arkanızda ben varım diyor. Şimdi bir daha düşünelim.